<laughs> Benim mobizen yazısı tabii çok geç göründü arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber hileli Brawl Stars'a devam ediyoruz. Ben çoktandır video göndermiyorum. Onun için özür dilerim. Şimdi biz videomuza geçelim. Çok güzel bu ya. Şeyi alalım. Tarayı alalım. Allah. Tamam. Bir videomda göstermiştim nasıl yükleniyor. Arkadaşlar başlasın, ben hemen videoyu başlatacağım. Arkadaşlar daha durdurmam bir saniye bile olmadı. Hemencik oyuna girdik. Abi Sprout'un yanına gitmeyek. O biraz tehlikeli. Biz bir aksesuarımızı kullanalım. Arkadaşlar internette bir sorun oldu. Tekrardan geliyoruz. Oyunumuza başlayalım. Bakın hemencik girdi yani. Hemen oyunumuza başlayalım. Dünyayı anlamak sanki başka bir mesele. Anlat şöyle böyle böyle. Şunu da ben yapayım yani. Oha lan. Lan bana bir de bırakmıyorsun. Ben bir gün ya ilk önce seni öldüreceğim Rico. Rico seni öldüreceğim dedim, kendim öldüm Rico. Ah her yerde krem. Tarayla iyi oynayamadık. Sprout. Sprout'u deneyelim. Sprout, Sprout, Sprout. Aha biz yandık bir Sprout. Aha. <laughs> Arkadaşlar burada uçması gerekmiyor mu biraz? Çok az. <laughs> Niye uçmuyor bu? Birazcık. Yani uçması lazım. Oo, Sprout da az vurmuyor yani. Baksana. Gene seni öldüreceğim Genie gene Genie gene. Oo. Seni yok edeceğim dedim güya. Her yerde krem.
Ya. Ya ben bununla iyi oynuyorum. Bununla iyi oynuyorum. Bununla iyi oynuyorum. Bununla Croft. Bilerek mi yaptık? <laughs> Ya ben bunu seçtim niye? Şey yap. Abo. Dünyayı anlamak sanki başka bir mesele. İnan ölürüm. Şöyle böyle gitsin. Neden? Aa, ya arkadaşlar. Bu ne? Aslında ben... Ha, tamam. Ha, benim karakterim Sandy. Sandy, Sandy. Sandy, Sandy. Benim karakterimdir Sandy. Ya arkadaşlar. Oo, git buradan Crow. Ne yapıyorsun? Ama benim karakterim dedim. Güya. Niye benim şansım? Niye? Niye? Search benim karakterim o zaman. Search benim karakterim arkadaşlar. Dünyayı inanmak sanki başka bir mesele. İnan oynarım şöyle böyle. He hayır abi, ben sana inanır mıyım ya? Ben sana inanmayacağım. Çünkü taktikler var böyle, o da onu yapıyordur. Bakın kolunu aşağı çekip dolduruyor. İnan oynarım şöyle böyle. Arkadaşlar görmesin bizi, görmesin. Gördü bizi, gördü, o gördü, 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 gördü. Oo. Bayağı bizim canımızı götürdü arkadaşlar. Aa! Olamaz. Bilerek durdum ha. Durdum ki beni öldürsün. O kral abi öldürdü. Vallahi vallahi buru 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 buru. <laughs> Bari buna iyi oynadık arkadaşlar. Aha Gale benim karakterimdir. Gale benim karakterimdir. Gale. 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 Gale, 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 Gale.
Şimdi karakterimle sataşıyorum herkese ben yine. Yine öleceğim de ne zaman onu hiç bilmiyorum de. Oha lan. Hacker. Hacker mısın? Hacker. Hacker mısın? Hacker. Arkadaşlar. Ya bu bilerek mi ya? Ya baksana kupam düşüyor. Tam o zaman Leon benim karakterim olsun. Değil mi? Hiç kimseye karışmıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Bunlar Türkiye birincisi. <laughs> Şaka şaka. Türkiye birincisi burada. Bak ben inanıyor muyum sana şimdi? Değil. Aa, Spike git. Spike. Ya. Ne diyeyim yani ya. Mega kutu. Şu mega kutunun görünüşüne bak ya. Aslında mega kutu sert kutu. Sert bir kutu. Açmıyorum, bana ne? <laughs> Niye öyle bağırdım? Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Ben gitmiyorum bak. Taktik işte. Birisi var mı? Aa, Spike yandık biz Spike. Uh-huh. Oh yeah. Uh-huh. Geliyor. Geliyor. Uh-huh. Aha lan ölmedik ha. İyi oldu. <laughs> Bunları kim yapmış böyle? Sen yaptın değil mi? Aha. Ya kendimi niye riske atıyorum ya? Şey de orada şu. Pişkin Clash.
Kadir mi? Kadir. Dünyayı anlamak sanki başka mesele. İnanıyorum. Şöyle böyle. Aha. Amber öldürdü onu. Neredesin Amber? Amber. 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 Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum Nani. Nani Nani. Aha Nani. Öldürdüm Nani. Şu an 6 yüklü olduk. O da 7 yük ediyor bizi. Gel. Ama yani şans işte. Bizim şansımız şanstır arkadaşlar ya. 11 yük toplamış. Neyi seçelim arkadaşlar? Aslında Crow olur ha. Mega Crow. Ya da Anka Crow. Biz altın Mega Crow'u seçelim. Anka Crow, Mega Crow. Tara var. Tara dedik ya. Tara'ymış. <laughs> Spike. Spike, ben sana karışacağım mı? Karışacağım tabii. Öldüreceksin beni. Çok gereksiz konuştum ya. Niye böyle oldu bu video? Ama ya. Niye hep beni öldürüyorlar? Sinirim bozuldu. Hemen aksesuarımızı seçtik. Seçtik. Yine öleceğiz. Yine öleceğiz. He ya. O zaten 1400 vuruyor. Bir tane daha vurursa bize biz öleceğiz. <laughs> Aba. Aha, aba.
Tamamdır. Arkadaşlar, ben kendim konuşmadım. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer Zula videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya sizden kaç like olsun? Düşünüyorum şu anda. Bu videoya 19 like atın. Tamam mı? Hadi bay bay.